Herkese merhaba, Çiçekli Mutfağım kanalına hoş geldiniz. Bugün sizler için nefis bir kapya biber turşusu tarifi paylaştım. Lütfen bu tarifi sonuna kadar izleyin ve gönül rahatlığıyla deneyin. Benim yıllardan beri yapmış olduğum bir turşu tarifidir. Hatta bu turşuyu yapmadan kesinlikle kışa girmiyorum. Kilolarca yapıyorum ve gerçekten de çok lezzetli oluyor. Üstelik yapımı da çok basit. Sizlere ben bütün püf noktalarını bu videoda izleyeceksiniz. Verdim. Gerçekten de hem yapımı çok basit olacak hem de çok lezzetli olacak. Sizlere her zaman olduğu gibi lezzet garantisi veriyorum. Bu arada eğer hala kanalıma abone değilseniz abone olmanızı, bildirim zilini açmanızı ve bu videoyu sonuna kadar izlemenizi önemli rica ederek hemen tarifime başlıyorum. Kapya biber turşusu tarifim için toplamda on kilogram kapya biber kullanacağım. Kapya biberleri öncelikle bol suda güzelce yıkadıktan sonra hemen közlemek için fırın tepsisine dizmeye başlıyorum. Kapya biberleri alırken etli olmasına çok dikkat ediyorum. Yani ne kadar çok gramajlı olursa o kadar e, közlenme işlemi de kolay olacak ve hızlı olacaktır. Bu arada odun ateşinde eğer imkanınız varsa bu işlemi yaparsanız çok daha iyi olacaktır. Veya tabii ki de benim gibi evde fırında da kolay bir şekilde közleme işlemini yapabilirsiniz. Közleme işleminde bir alternatif daha sunmak istiyorum. Bazen lahmacun salonlarında da közleme işlemlerini yapabiliyorlar veya pide salonlarında yine bu közleme işlemlerini yapabilirsiniz. Fırını açtım. Şu anda ısınıyor. Hemen tepsileri fırına yerleştirip közleme işlemine hızlı bir şekilde başlıyorum. Bu arada beni hangi ülkeden izliyorsunuz veya hangi şehirden izliyorsunuz yorumlar kısmına yazarsanız çok mutlu olurum. Şimdiden herkese teker teker teşekkür ediyorum. Tepsileri bu şekilde fırına koydum. Ara ara fırını açıp biberleri ters çevirerek yine közleme işlemine devam ediyorum. Zaten biberler sizi yönlendirecektir. Közlenmiş tarafını hemen çevirirseniz işlemleriniz kolaylıkla bitecektir. Peş peşe biberleri közlüyorum ve közlemiş olduğum biberleri de aynen bu şekilde üst üste gelecek şekilde hemen genişçe bir tepsiye alıyorum. Üstünü mutlaka kapatmanızı tavsiye ediyorum. Bu önemlidir. Biberlerin tamamını közledikten sonra hava almayacak şekilde üstünü bir tepsiyle kapattım ve yarım saat kırk beş dakika boyunca dinlendirdim. Dinlenince görmüş olduğunuz gibi kabuklarla kolaylıkla soyulacaktır ve bir kaşık yardımıyla da içindeki çekirdekleri alabilirsiniz. Kapya biberlerin tamamının kabuklarını hızlı bir şekilde soydum. Şimdi geldik en önemli püf noktasına. Üstüne yaklaşık olarak iki bardak üzüm sirkesi ilavesi yaptıktan sonra bu tepsiyi buzdolabına kaldıracağım ve bir gece boyunca dinlendireceğim. iki bardak üzüm sirkesi ilavesi yaptıktan sonra üstünü kapatıyorum ve bir gece boyunca dinlenmesi için buzdolabına kaldırıyorum.
Ve aradan toplamda bir gece geçti. Artık turşuyu yapmaya başlıyorum. Burada bir demet maydanoz ve dört beş baş da sarımsak var. Buzdolabında bekleyen kapya biberleri çıkarttım. Sirke de bu şekilde eğer bir gece dinlenirse hem asiti azalacak hem de turşu daha da lezzetli olacaktır. O yüzden mutlaka bu bir gece dinlenme süresini yapalım. Bu önemlidir. Ve steril etmiş olduğum kavanozlara hemen biberleri doldurmaya başlayacağım. Bir tane lezzet vermesi için böyle görmüş olduğunuz gibi sarımsak ortasına koyup hemen sarmaya başladım. Bu sarma işlemi çok basit. Kesinlikle bir yetenek gerekmez. Gelişi güzel bir şekilde hemen sarıyorum. Benim her yaz mevsiminde yapmış olduğum turşulardan bir tanesidir. Gerçekten de çok lezzetli oluyor. Sabah kahvaltılarında isterseniz hemen bir kavanoz açıp afiyetle yiyebilirsiniz. İçine peynir sararak da yiyebilirsiniz veya süzme yoğurt eşliğinde. Ee, veya yemeklerin yanına, hatta davet sofralarına bile çok güzel yakışacak. İsterseniz çıkartıp turşusunu da yapabilirsiniz veya sade bir şekilde de yiyebilirsiniz. Ben tarifime çok güveniyorum. Biraz sonra önemli bir püf noktası var, bir yöntemi var. Onu da yaptıktan sonra hemen karanlık ve serin bir yerde bu kavanozları saklayabilirsiniz. Ve hızlı bir şekilde kavanozların tamamını doldurdum. Şimdi hemen üstlerine bir miktar yine sarımsak ilavesi yaptıktan sonra maydanozla kapatacağım ve turşunun suyunu verdikten sonra hemen kavanozların kapaklarını sıkıca kapatacağım. Turşunun suyunu da eşit bir şekilde kavanozlara dağıtıyorum. Bu arada bu turşu suyunu ekstradan yapmadım. Bir gece boyunca biberler beklediği için sirkenin içerisinde bir miktar sulandı ve kavanozlara biberleri doldurduktan sonra geriye bu suları kalmıştı. Şimdi eşit bir şekilde hemen kavanozlara dolduruyorum. Bir bıçak veya bir kaşık yardımıyla mutlaka bu kavanozların bu şekilde havasını alalım. Bu çok önemlidir. Bakın görmüş olduğunuz gibi kolay bir şekilde hemen yapıyorum. Bir bıçakla hemen kavanozun en dibine kadar bıçağı ileri doğru çekerek ve iterek hemen şişedeki bütün havaları alıyorum.
Kavanozların üstüne bol miktarda maydanoz koyduktan sonra hemen görmüş olduğunuz gibi kapaklarını sıkıca kapatıyorum. Kapaklarını çok sıkı bir şekilde kapatmak önemlidir. Ee, gerçekten de burası en önemli püf noktalarından bir tanesidir. Kapakları kontrol edelim. İyice sıkıca kapatalım. İsterseniz bunu ıslak bir bezle de kolaylıkla yapabilirsiniz. Kavanozların kapaklarını tekrardan kontrol ettikten sonra şöyle hemen sizlere detaylı bir şekilde kavanozlardaki biberlerin nasıl durduğunu göstermek istiyorum. Bakın görmüş olduğunuz gibi gerçekten de çok güzel duruyor. Şimdi geldik en önemli püf noktasına. Bu kavanozları yaklaşık olarak bir saat boyunca kaynatmam gerekiyor. Böylelikle otomatik bir şekilde vakumlanacaktır ve de bozulma riskini de azaltmış olacağız. O yüzden bu işlem çok önemlidir. Eğer bu işlemi yapmazsanız bu kavanozların içindeki biberler mutlaka bozulacaktır. Bu kavanozları hemen genişçe bir tencerenin içerisine aldım ve yarısına kadar soğuk su ilavesi yaparak bir saat boyunca kaynatacağım. Kavanozları yaklaşık olarak bir saat boyunca kaynattım. Şimdi geldik en önemli yine püf noktalarından bir tanesine. Kesinlikle ters çevirmeden üstünü kalın bir battaniye ile güzelce sararak kavanozlar tamamen soğuyana dek bu örtünün altında bekleteceğim. Ardından da karanlık ve serin bir yerde bu kavanozları saklayacağım. Ve aradan toplamda bir gece geçti. Görmüş olduğunuz gibi kavanozlar artık tamamen soğudu ve şişelerin içerisinde harika duruyor. Kesinlikle kapaklarda herhangi bir şekilde atma da olmadı. Şimdi artık karanlık ve serin bir yerde muhafaza edebilirim. Bir tanesini açıp sizlere detaylı bir şekilde göstermek istiyorum. Kavanozun üzerindeki maydanozları yememek şartıyla hemen alıyorum. Yemenizi tavsiye etmiyorum. Şöyle hemen yakından sizlere biberleri de göstermek istiyorum.
Hemen servis tabağını alıp göstermek istiyorum. Zaten alırken de çok dikkatli seçmiştim. Etli bir biber seçmiştim. Ee, gerçekten de şahane sunumlar yapabilirsiniz. İsterseniz bu şekilde afiyetle yiyebilirsiniz veya çeşitli makarnalar, sandviçler yapabilirsiniz. Misafirlerinize çok güzel sunumlar yapabilirsiniz. Ama dediğim gibi bu şekilde sade de afiyetle yiyebilirsiniz. Biliyorsunuz ki ben bu turşuyu yaparken tuz kullanmadım. Tansiyon sorunu olan izleyicilerim de e, bu tarifimi değerlendirebilir. Gerçekten de hem yapımı çok basit oldu hem de çok lezzetli. İsterseniz dediğim gibi bu şekilde afiyetle yiyebilirsiniz. Veya envai çeşit tariflerin içerisinde yerini alabilir. Hem çok beğeneceksiniz hem de yapımı son derece kolay bir turşu tarifi. Zeytinyağı ilavesi yaptım. Limon tabii ki de tercihtir. Gerçekten de şu anda yemelere doyamıyorum. Nefis bir turşu olmuş. Bu arada bu tarifi ilk defa burada izliyorsunuz. Gerçekten de e, mükemmel bir turşu tarifidir. Benim yıllardan beri yapmış olduğum bir turşu tarifidir. Sizler de gönül rahatlığıyla tarifimi deneyebilirsiniz. Ve ben de böylelikle bir videomun da burada sonuna geldim. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. İzlemiş olduğunuz bu videoya da beğeni attığınız için herkese teker teker teşekkür ederek şimdilik vedalaşıyorum. Yarın yeni videomda tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.